yokluğunda ne ateşe rahatsızın da yaktım da Bir seni yakamadım beni yaktığın gibi Çölde su, mahpusta gün, oruçta ekmek gibi bekledim seni Sen ağrıya korkular koydun, yasaklar koydun Şimdi neredesin diye sakın sorma Sen çağırdın da ben gelmedim mi? Sen varken Darılmazdım çiçeksiz baharlara, Yağmurlu havalara, Bu kasvetli akşamlara, Sen varken, Bakıp işlenmezdim, Tren istasyonlarına, Otobüs duraklarına, Sen varken yıkılmazdım, Biten sevdaların ardında, Gidenlere de küsmezdim, Kalanlara acımazdım, Ve masumdum Çocuklar gibi, Sen varken böyle üşümezdim, Demezdin. Sen varken böyle küfür etmezdin. Hele ölmeyi, hele ölmeyi hiç düşünmezdin Şimdi soruyorum, soruyorum sana, adı sevdaysa bu cehennemin, sen yaktın da ben yanmadım mı? Biliyorsun, biliyorsun. Bütün acılarına yeşil ışık yaktım, olmadı. Bütün korkularına arka çıktım, olmadı. Dağlara merdiven dayadım, olmadı. Haziranda kar oldum, yağdım, avuçlarına olmadı. Sevdim olmadı, yandım olmadı, taptım olmadı. Artık pes, bu aşkın biletini istediğin gibi kes. Nasılsa gidiyorsun Nasılsa gidiyorsun Gidiyorum git Ama ardına Ağlayan bir çift göz Paramparça bir yürek ve Yıkılmış bir daha görmek istemiyorsan Çek silahını Daya sırtıma Titrersem namerdim Titrersem namerdim Sen vurdun da Ben ölmedim mi Sen vurdun da Ben ölmedim mi